Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğini inceleyelim. Şimdi burada bir çarpma işlemi verilmiş. Çarpmada tabanlar aynı bakın. 3, 3, 3. Tabanlar aynıysa tabanı aynı bırakıyoruz. Üstleri topluyoruz. Eksi 2, 7 ve eksi 1'i toplayacağız. Eksi 2 ile eksi 1'i toplarsam eksi 3 yapar. 7 ile eksi 3'ü toplarsam da 4 yapar. 3 üzeri 4. Ancak 3 üzeri eksi 4 verilmiş. Dolayısıyla yanlış olan seçeneği hemen bulduk zaten. Diğerlerine de bakalım mı? Onlara da bakalım. Şimdi burada bir bölme işlemimiz var. Tabanlar aynı. Parantez içerisinde eksi 3. Aynı şekilde yazmaya dikkat edelim arkadaşlar. Parantez içerisinde eksi 3. Üstleri çıkarıyoruz. Neyi çıkarıyoruz? Birinci sayının üstünden yani eksi 4'ten çıkarıyoruz. Kimi? Eksi 3'ü. Şimdi ben buraya tekrar eksi 3 koyduğum zaman çıkarmadan dolayı bakın 3'ün önünde 2 tane eksi geliyor arkadaşlar. Bunlar artıya dönüşecek. Dolayısıyla eksi 4 ve artı 3 olacak sayılar. Bunların toplamı da eksi 1 yapar. Eksi 3'ün kuvveti eksi 1 olacak. Eksi 3 üzeri eksi 1 dediği için bu ifade doğru. C'ye bakalım. 2 üzeri 5, 3 üzeri 5, 4 üzeri 5 çarpılmış. Üstler eşit. Üstler aynıysa aynı kalır. Doğru. Tabanları ise çarparız. Yani 2, 3 ve 4'ü çarptığımız zaman 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 demiş. Bu da doğru. D seçeneğine bakalım. Orada da bir bölme işlemimiz var. Bu defa üstler aynı. Üstler aynıysa üst yine aynı kalır. Tabanlar bölünür. 12'yi 4'e bölersek arkadaşlar tabanımız 3 olacaktır. 3 üzeri 7 ifadesi doğrudur. Yani B, C, D de doğru. Cevabımız A seçeneği.